Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft'ın ilk serisinin ikinci bölümünü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet. Hemen ilk seriye giriyoruz hızlıca. Evet arkadaşlar, hemen bugün yapma bugün yapacağım bir şey var. Evi iki katlı yapmayı. Evet arkadaşlar, hemen odun kesmeye başlayalım.
Kapıyı niye kapatıyorsunuz? Siz kapatınız.
Evet arkadaşlar, odunlarımızı iyice kestikten sonra bir altmış dörtlük odun çıkarsa harika olacak. Şu ağacı şey yaptık. Gidemiyoruz. Tamamdır. Şimdi buradan başlayalım. Evet. Bu ağacı da kestik. Şimdi sıra burada. yirmi üç tane yeterli bize. Hatta yirmi, yirmi beş olsun. Düz, düz yirmi beş olsun hadi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Tamamdır. Tam yetti bu ağaç bize. Evet. Bunu gidip bakkaldan bozduralım. Boz, boz. Yeter de artar. Buradan burada da zaten otuz yedi odunumuz vardı. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Tam şurayı kıralım. Şuradan merdiven geçirelim.
Üç tane merdiven. Bu torç var olmaz. Evet. Hemen başlıyorum yapmaya. Hemen yapıyoruz. Öyle düşünüyorum ki çatıya yetmez. Yeterse mutlu olurum. Evet yeter. Daha artar. Arkadaşlar bizim acilen kum bulmamız lazım. Kum lazım. Botumuz vardı burada. Botumuzu alıp gidelim. Evet hemen alalım birkaç kum.
on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz tane kazalım. yirmi yedi, otuz. Tamam arkadaşlar, hemen eve gidelim. Bulalım, kıralım. Ana yirmi sekiz tane kum. Hemen fırına atalım. Bakalım bir hesaplayalım kaç tane çıkacak. bir, iki, üç, dört. Evet yeter yeter artar. Birkaç tane de artar. Hemen kıralım. Alalım. Hemen yatalım. Üst kata çıkalım. Her yeri çok. Ana eşek. Derimiz olsaydı eğer yapardık binerdik. Ve onun için elma lazım. Ama neyse. Okuyacağımızı alıp gidelim. Camlar çok önemli arkadaşlar. Bir yere yanlışlıkla koyduğumuzda Survival modda bize geri dönmesi çok zor. Şunu şuraya.
Bir bakalım nasıl olacak. Aslında buraya rahatça bir balkon çekebiliriz. De küçük olur. Evet arkadaşlar, camlar olurken ben maden kazmayı düşündüm. altmış dört kömür buldum. Kömürü bulduğum yerde başka kazmak istemedim. Burayı da bir sığınak gibi bir yer oluşturdum. Eğer bir evimi patlatırsa bir günlük orada kalacak. Yün toplayıp orada yatak yapalım. Koyun ayağımıza geldi. Evet arkadaşlar, üst katımızdaki camlar bitti. Buradan da şu dokuzunu alalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümün de sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.